Herkese merhabalar. Amerikalı Gezgin kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerle beraberiz. Biz kahvelerimizi aldık. Siz de kahvelerinizi alın ve keyifli bir sohbete başlayalım. Tekrardan merhabalar. Uzun bir aradan sonra sizlerle yeniden bir aradayız. Uzun bir ara oldu gerçekten. Karantina döneminde daha fazla video çekip sizlerle paylaşıyorduk ama sonrasında biz de iş yoğunluğuna daldığımız için pek fazla video çekip sizlerle paylaşamadık. Ama videoların altına yaptığınız yorumlara, sorulara mümkün olduğunca cevap vermeye çalıştık.
Herkese merhabalar benden de. Kasım ayındayız. Çok güzel bir hava var. Tekrar uzun bir aradan sonra video çekmek istedik. Şu an dışarıdayız. Bir dış çekim yapalım dedik. Güzel de bir yere geldik evimizin yakınlarında.
Hava da çok güzel.
Hava çok güzel, evet.
<laughs>
Yani Kasım ayındayız. Ama ona rağmen herhalde şu anda hava 20 derece falan.
Yani Kasım'da baharı yaşıyoruz.
Normalde biz buna alışık. Evet.
<laughs>
Normalde biz buna alışık değiliz. Burası kışları özellikle soğuk. Özellikle bu aylarda aslında yani 15 gün önce bile biz evimizde kalorifer ısı açmıştık, değil mi?
İnanılmaz soğuk oluyor. Aslında evet, yaklaşık biz bir aydır kalorifer yakıyoruz evde. Özellikle akşamları bayağı serin oluyor. New York'u bilmeyenler için söyleyeyim, yani kışlar inanılmaz soğuk geçiyor. Biz Amerika'ya ilk geldiğimiz zaman Türkiye'den valizimizi hazırlarken geldiğimizde kıştı. Aralık ayında gelmiştik. İşte biz en kalın eşyalarımızı koyduk valize zaten. Geldiğimizde böyle giyindik, bir arkadaşlarla görüştük. Hatırlıyor musun o günü?
Yeah.
Tabii biz böyle en kalın montumuzu giydik. Dediler ki ya daha kalın bir şeyiniz yok muydu falan. Dedik en kalını bu yani. Dediler ya bu buraya olmaz, bu ceket gibi falan.
Yani
Sonrasında ne demek istediklerini anladık. Çok kısa bir süre sonra, yaklaşık bir <laughs> yarım saat sonra.
evet.
<laughs> İnanılmaz soğuk.
Gerçekten soğuk. Kış ayları çok soğuk. Yazları da ona nazaran bayağı sıcak.
Sıcak.
Aslında iklim olarak Türkiye, yani Türkiye demeyelim de İstanbul'a aslında benziyor gibi ama hani şöyle düşünün. İstanbul'un daha sıcağı yaz aylarında ve daha soğuğu kış aylarında. Yine biz burada 4 mevsim yaşıyoruz. Özellikle sonbahar mevsimi burada çok ayrı güzel. Bulunduğumuz bölge böyle ormanların içerisinde olan bir bölge. Rengarenk, renk cümbüşü. Özellikle aslında bazı şeylerim var. Arabadan çektiğim videolarım var. Böyle araya serpiştiririm o zaman. Siz de biraz görebilirsiniz bunları.
Evet.
Gerçekten çok güzel. Biz de bugün böyle sizlerle buluştuk uzun bir zaman sonra. Bu zamanda aslında biz işte hemen karantinadan sonra bir dönem işe verdik kendimizi doğal olarak. Yaklaşık 3,5 ay çalışmamıştık. Sıkı bir çalışma yaptık ama ondan sonra küçük de bir kaçamağımız oldu. Aslında çok da küçük değil, bir aylık bir Türkiye ziyaretimiz oldu.
Türkiye ziyaretimiz oldu.
Aileleri ziyaret ettik. Biraz İstanbul'u, biraz tatil.
Biraz tatil yaptık.
O da çok güzeldi değil mi Gök?
Evet, çok güzeldi.
Vallahi özledim ya.
Yani keşke imkan olsa tekrar gidebilsek diyorum.
Bak şimdi canım sıkıldı ya.
Şimdi arkadaşlar herkes Amerika'ya gelmek isterken burada o yaşayan insanlar da hep Türkiye hasreti çekiyor.
Aynen.
Yani hani zannetmeyin ki Amerika'ya geldiniz ondan sonra bir daha Türkiye'de işiniz olmuyor. Öyle değil. Her şeyini özlüyorsunuz.
Ya buraya geldiğim ilk günden itibaren tekrar Türkiye burnumda tutuyor. Yani en büyük hasretimiz bu. Vatan hasreti, aile hasreti. Yani öyle çok da aslında ben çünkü şimdi özellikle bazı izlenimlerim var Türkiye'ye gittiğimde. Herkes çok fena bir şekilde bu ekonomik durumların herhalde kötüleşmesinden kaynaklı parasal düşünüyor, maddi düşünüyor. Doğal olarak insanları suçlamıyorum kesinlikle.
Doğal olarak tabii ki.
Çünkü anladığım kadarıyla sistem buna itiyor artık. Herkes böyle. Doğal olarak da herkes bize diyor ki oh ya ne güzel yaptınız, hayatınızı kurtardınız, şöyledir, böyledir falan. Evet, yani belki işin maddiyat boyutunda biz de burada çalışıyoruz. Daha önceki videolarda da çok söylemiştik bunu. Çalışıyoruz deli gibi. 7 gün 24 saat neredeyse sürekli iş yapıyoruz. Allah'a şükür yani çalıştığımızın karşılığını da mümkün mertebe alıyoruz. Ama işte belli bir zaman sonra bir teraziye koyduğun zaman da çok da her şey maddiyat demek olmuyor. Yani o yüzden biz ülkemizi, ailemizi, yakınlarımızı, sevdiklerimizi çok özlüyoruz ve sık sık da Türkiye'ye gelmek istiyoruz.
Aslında gidiyoruz da yani yılda birkaç sefer Türkiye'ye gidiyoruz.
Evet.
Ailemizi ziyaret ediyoruz ya da onlar geliyor imkanlar çerçevesinde onlar bizi ziyaret ediyor. Ama hani şöyle bir algı var ya, ya gideyim kendimi kurtarayım falan, öyle bir şey olmuyor. Geldikten sonra en azından bizim için olmadı diyeyim. Yani herkesin tabii ki mutlaka bakış açısı farklıdır. Hani biraz daha böyle %50 %50 gibi oluyor. Yani hani tamamen %100 burada da olamıyorsunuz, tamamen orada da olamıyorsunuz.
Evet.
Öyle bir yani burası ayrı güzel, orası ayrı güzel falan.
O herhalde o şey oluyor. Yani biz neredeyse 30 yaşındaydık buraya geldiğimizde. Neyse yaş da çıkıyor ortaya.
Ne kadar zamandır burada olduğumuzu sakın söyleme, öldürürüm seni.
<laughs> Evet, ay, ay. Çüş. Neyse tamam söylemeyeceğim. Sonuç itibariyle herhalde o yaştan sonra geldiğimiz için de ben hep onu söylüyorum. Biraz da böyle hani arafta diye bir tabir vardır ya, aslında belki de o bizim için kullanılabilir böyle arafta kalmak. Çünkü biz şimdi buraya geldik ama buralı değiliz. Türkiye'ye gidiyoruz ama Türkiye'li de şu anda olamadığımı görüyorum. Çünkü böyle 10-15 yıl içerisinde çok şey değişmiş yani şey anlamında.
Hani ne kadar kaldığımızı söylemeyecektin.
Ha, amandır ya.
Daha ilk dakikadan açığı verdin.
Şey Türkiye'ye gidiyoruz. Değişmiş yani, Türkiye'de de bir yabancılık çekiyoruz. Buraya geliyoruz, burada öyle falan. Yani enteresan bir şey ya.
Ya şimdi şöyle bir şey oluyor, yani biz Türkiye'yi bıraktığımız haliyle hala hatırlıyoruz. Çünkü biz yılda gidiyoruz işte 10 gün, 15 gün, 20 gün neyse o kadar kalıyoruz. O kadar zamanda da zaten turist gibi oluyoruz. Dolayısıyla her şey değişiyor ama biz hala orayı bıraktığımız haliyle hatırladığımız için biz de gittiğimizde biz de yabancı gibi kalabiliyoruz çoğu zaman.
Çok değişmiş ya.
Ya da insanlar bize siz yurt dışında mı yaşıyorsunuz diye çok rahat sorabiliyorlar. Hatta ben diyorum ya nereden anladılar? Hani biz bunu yani konuşmamızdan hiçbir şekilde belli etmiyoruz. İşte Türkçemiz bozulmadı. Nasıl anlıyorlar falan diyorum. Ama insanlar artık bizim davranışımızdan anlıyorlar yani yurt dışında yaşadığımızı.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Herhalde biz biraz bilmiyorum ya. Neyse. Yani Türkiye'de insanların birbirine karşı bence çok fazla şeyi kalmamış. Yani böyle saygı, toplumda böyle bir şeyler dejenere olmuş yani. Değişmiş. Şimdi eleştireceğim belki kendi halkımız ama hani izleyenler de demesin şimdi lan konuşuyorsun da bol keseden atma falan da. Ne bileyim ben beğenmedim ya. Vallahi beğenmedim. Ya açık konuşacağım yani.
Ya o biraz belki ekonomik zorlukların getirmiş olduğu sıkıntılardan kaynaklı olabilir.
Evet.
İnsanlar bir hayat mücadelesi içerisinde, herkes bir şekilde orada işte ekmeğini kazanmanın, işte hayatını geçindirmenin, çoluğunu çocuğunu büyütmenin derdinde. Hayat çok zor, şartlar ağır yani dolayısıyla insanların birbirine fazla sabrı kalmıyor çok doğal olarak.
Evet.
Yani o yüzden de bu şekilde düşünüyor olabilirsin.
Şartlar ağır. Şartlar çok ağır. Ya bir de özellikle her geçen gün de şey oluyor.
Şartlar ağır ama yapacak bir şey yok. Evet.
Ne bileyim ya, oralara çok girmek istemiyorum gerçekten ama
Ama burada da ağır yani arkadaşlar, öyle dışarıdan göründüğü gibi çok kolay falan da değil yani.
eskileri özlüyorum.
Hani insanlar aman çıkın gelin yaparsınız edersiniz. Evet mutlaka ki yaparsınız edersiniz ama her şey de çok güllük gülistanlık değil yani. Hani buraya geldiğinizde yani dolarlar ağaçtan toplamıyorsunuz yani. Burada da çok çalışıyorsunuz, kurallar çok ağır. İşte baktığınızda fazla çalışıyorsunuz, çok vergi ödüyorsunuz, kiralar yüksek. Yani her şey öyle göründüğü gibi kolay olmuyor. Burada da bedel ödüyorsunuz. Yani her yerin kendince zorlukları var. Daha önceki videolarda da zaten biraz konuşmuştuk. Çok soruyor insanlar. İşte ilk geldiğimizde ev nasıl tutarız, araba nasıl alırız? Yani bazı şeyler yapmak kolayken bazı şeyleri yapmak da bir o kadar zor. Hani bugün işte çok kolay ya da uygun fiyata bir araba alabilirsiniz. Belki 3000 dolara, 4000 dolara bir araba alabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Ama öbür taraftan bir ev tutmak isteseniz belki bir dünya zorluğunla karşılaşacaksınız gibi. Yani hani öyle hayat çok güllük gülistanlık değil. Dolayısıyla hani buraya gelme kararı verdiğiniz zaman da çok istikrarlı olmanız lazım. Baştan yılmamanız lazım. Belli bir dönem mücadele etmeniz lazım ki burada da tutunabilirsiniz.
Yani bedel ödemeden hiçbir şeye sahip olunmuyor. Bedeller ödemek lazım. Biz de ödedik zamanında. Herkes ödüyor bir şekilde. Ödeyemeyen zaten evine geri dönüyor. Hiçbir şey öyle karşıdan göründüğü gibi değil deyip Şey şimdi sen öyle söyleyince bu green card falan çekildi.
Evet.
Ya çekildi mi başvuruları yapan ben, evet, kusura bakmayın biraz o konulara çok hakim değilim ama bir son dönem.
Başvuruları yapıldı. Yani başvurular yeni bitti. Kasım'ın 10'unda sanırım bitti başvurular.
Ha.
Evet, bu arada başvuranlara şimdiden bol şans diliyorum.
Başarılar arkadaşlar, bol şans.
Hayırlısı olsun hakkınızda.
Hayırlısı olsun. Aynen.
İsteyen ve gelebilecek durumda olan insanlara çıkar inşallah.
Peki şey etkiler mi bu seçim meçim durumları falan?
Valla şu anda yani zaten bu koronavirüsten dolayı konsolosluklar kapalı, mülakatlar yapılmıyor. Bir önceki Green Card talihlilerinin bile mülakatlarının ne olacağı pek belli değil. Ama bir çekiliş yapıldı. Dolayısıyla hak sahipleri geç de olsa bu haktan faydalanacaktır diye düşünüyorum.
Anladım.
Bununla ilgili de çok sorular geldi. İşte başvurularla ilgili onlara da mümkün mertebe cevapları verdik videoların altında. Yani özellikle bir konu var, ona bir açıklık getirmek istiyorum. Bu Green Card çekilişini kazandığınız takdirde işte bunu alabilmeniz için bazı kriterlere sahip olmanız gerektiğinden bahsetmiştim. Ve belli bir miktar paranızın olması gerektiğinden bahsetmiştim. Bu para konusuyla ilgili çok fazla mesaj geliyor. Şöyle bir şey söyleyeyim. Yani kimisi diyor ki benim tanıdığım işte 2000 dolar parayla da gitti. Yani gidebilir. Bunda bir sınırlama yok. Ne alt ne üst bir sınırlama yok. Sadece mantıklı gelmesi gereken şey, siz Green Card'ı kazandınız ve Amerika'ya geleceksiniz. Öncelikle yani sizin banka hesabınızda bir uçak bileti alacak kadar paranız yoksa adam ilk başta şunu sorguluyor. Yani bir bilet alacak parası olmayan adam Amerika'ya nasıl gidecek, nasıl bir hayat kuracak?
Bu bir.
Yani bu bir. İkincisi, hadi bileti alacak paranız vardı diyelim. Atıyorum 1000 dolar, 2000 dolar. Bu adam Amerika'ya gidecek, iş bulana kadar bir ev tutması lazım. Sokakta yatacak hali yok. Bu evi tutacak parası var mı?
3-5 ay.
Bu evin kirasını birkaç ay ya da 3-5 ay ödeyecek durumu var mı? Bu evin kirasını öderken aynı zamanda bir şey yiyip içmesi lazım. Yani orada da belli işte ya da bir telefon hattı alacak falan. Yani bu kadar bu insanı idare edebilecek gücü var mı yok mu ona bakıyor. Dolayısıyla kimilerine göre bu minimumda yaşayan insanlar için belki 3000 dolardır, 5000 dolardır. Normal bir standartta yaşayan insan için belki 10.000 dolardır, 20.000 dolardır. Dolayısıyla tamamen zaten sizin vize görüşmesini yaptığınız memurun inisiyatifinde olan bir durum. Yani net bir şey yok. Yani ille 5000 dolar, 10.000 dolar, 15.000 dolar para göstermeniz gerekiyor bir durum yok. Ama baktığınız zaman mantıklı olan, yani banka hesabınızda ortalama olarak bir 10.000, 15.000 dolar paranın olması lazım ki siz Amerika'ya gelin, ev kiralayın, birkaç ay sizi bakacak paranız olsun. Bu da ortalaması o miktarlara denk geliyor değil mi Hakan? Yani baktığında.
Yani.
O şekilde oluyor.
Tatlım sen daha iyi biliyorsun.
Evet, yani hani yanlış anlaşılmasın.
Ben işin şey kısmındayım. Hani goy goy işi kaynatma falan. Sen bilgilendirmeni yap, ben sonra gireceğim böyle devreye gireceğim yani.
Yok, ben bir altyazı geçmek istedim çünkü bununla ilgili çok fazla şey geldi. Yani hani şey yazan oldu. Aa işte hiç para göstermeden de alan var. Yani vardır mutlaka.
Ne vardır?
Yani bu imkansız diye bir şey yok.
Doğrudur. Aynen.
Ama olması gereken bu. Hani biraz empati yapın ya.
Ya bu o zaman yazılı bir kural değil.
Aynen öyle.
Yazılı bir kural değil.
Kesinlikle yazılı bir kural değil.
5'i olan da gelir, 10'u olan da gelir, ikisi olan da gelir.
Tamamen sizin
Ama genelde zaten bildiğim kadarıyla herkes mesela baba koy para diyor, abi koy para, abla koy para diyor.
mülakatın. Ha, o da var. Bak onu da söylemek istiyorum.
Ha.
Şimdi siz mülakata gitmeden bir hafta önce ya da bir ay önce hesabınıza o parayı koyduğunuzda o da ters tepebiliyor. Ama bu ille ters tepecek diye bir şey de yok yani. Ben sadece bunları söylerken tavsiye amaçlı söylüyorum. Bunları ille dikkate almanız gerekiyor demiyorum yani. Bu olmazsa olmaz ya da bu kesin bir kuraldır demiyorum. Ama benim tavsiyem, eğer öyle bir şeyiniz varsa, Green Card size çıkmışsa, yani mülakatınızı çok yakın bir sürede parayı hesabınıza koymayın. Çünkü o zaman adam diyor ki ya bunu zaten bu parayı belki de birinden aldı, mülakatı geçtikten sonra geri verecek. Belki bu para bu adamın değil diye düşünebilir ve o yüzden sizin kazanmış olduğunuz Green Card'ı reddedebilir. Bu bir tavsiye tamamen ama kesin bir kural değil.
Tekrardan Green Card çekilişine katılanlara başarılar dilerim. Ben kendi adıma yapabileceğim o.
Evet, şans sizden yana olsun.
İşin evet. O konularda açıkçası söylemek gerekirse çok aşırı da böyle bilgi sahibi değilim. Göksun çok daha iyi biliyor o konuları. Hepinize başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Evet, hayaliniz gerçek olsun.
Evet.
Evet, dipnotlarımı da geçtim Green Card çekilişiyle ilgili. Tekrardan Green Card çekilişine başvuran herkese başarılar diliyorum.
Ben de.
Hayallerinizin peşinden umarım gidebilirsiniz. O şanslı umarım sizsinizdir. Daha sonraki videolarımızda tekrar bir araya geleceğiz. Yine bu konular üzerine konuşacağız. Amerika'daki güncel yaşam hakkında işte tavsiyelerimiz neler ya da sizin dikkat etmeniz gereken konular neler?
Ben de bazen videoları okuyorum. Altında böyle yorumlar, sorular falan oluyor. Onları da bir ara yaparız. Yani böyle videoları da bilmiyorum şimdi kaç dakika oldu bu video ama hani çok da uzun tutup da sizleri de sıkmak istemiyoruz.
Evet.
Ben çünkü çok YouTube videosu izliyorum. Genellikle mesela bir konu hakkında konuşulacak diyelim. Hani bir şey için bakıyorsun. 7-8 dakikalık, 10 dakikalık bir video. Ama bir türlü konu gelmiyor oraya. Konu gelmiyor ve ben sıkılıyorum. Hani bizim de öyle olmamızı hiç istemiyorum. Umarım da öyle değilizdir. Hani konuları böyle hızlı hızlı akıcı bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Aslında sohbet etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla umarım herkes iyi vakit geçirmiştir. İzlerken de kimse sıkılmamıştır. O sebeple biz videoyu kapatalım. En yakın zamanda tekrar yine bir araya gelelim.
Yine görüşelim. Aynen.
Okey.
Kendinize iyi bakın.
Tamam.
Hoşça kalın.
Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.